İlk düdük, mücadele başlıyor. Karşılaşmaya Beşiktaş başladı. Oğuzhan dokundu. Ceza sahasına doğru Ndiaye, karşı karşıya Ndiaye ve gol! Ndiaye 3. dakika. Savunmanın arkasına gönderilen top Ndiaye. 3. dakika. Vodafone Park'ta Göztepe 1-0 önde. Ndiaye. Seken top Soner'de kaldı. Soner pres var. Pjanic kazandı topu. Pjanic'in pası. Batshuayi karşı karşıya. Batshuayi ve gol! Bayrak kalktı. VAR merkezinden gelen görüntü ekranlarınızda. Rıdvan şimdi pasını verdi. Josef de Souza'nın bulunduğu noktaya. Arka tarafta Larin elini kaldırdı. Josef'in pası. Oğuzhan tek top oynadı. Larin karşı karşıya. Larin ve gol! Larin! 31. dakika. Cyle Larin topu ağlara gönderdi ama golde Rıdvan'ın katkısı çok büyük. Skor 1-1, gol Larin. Soner'in pası. Pjanic kontrol etti. Pjanic kaleye baktı. Pjanic vuruyor, direkten döndü. Pjanic'in vuruşu direkten döndü. Soner. Soner'in pası. Ndiaye kontrol etti. Ndiaye'nin topu pası. Kerim ceza sahasında. Kerim yerde, penaltı. Kerim. 39. dakika. Beşiktaş'ta oyuncuların itirazı var. Ümit Öztürk gelmeyin üzerime diyor. Dakika 39. Soner geliyor. Soner topun üzerinde geldi. Soner vurdu, Ersin kurtardı. Soner vurdu, Ersin kurtardı. 41. dakika. Ersin Destanoğlu. Berkan ve Rozier burada sarı kart gördüler. Batshuayi top aldı. Yarı alanın ortasında. Rachid Ghezzal. Josep indirdi. Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Ghezzal şut ve gol! Rachid Ghezzal mükemmel bir gol. Yine jeneriklik gollerinden birini attı Rachid Ghezzal. Mükemmel bir gol. Pjanic mi, Ghezzal mı? Ghezzal geldi. Ghezzal savunmaya çarptı, direkten döndü. Sol kanatta Berkan var. Berkan'a doğru. Rozier hareketlendi. Berkan. Berkan yerde. Sarı kartıyla geldi karşılaşmanın hakemi Rozier. Sarı kartı var. İkinci sarıdan kırmızı kart. Berkan geliyor, yapıyor ortasını penaltı noktasına doğru. Bir kafa, son anda müdahale. Murat yapıyor ortayı. Ceza sahasına bir kafa Ersin. Ümit Öztürk maçı bitirdi. Beşiktaş 2-1 kazandı.